Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi gülümse biraz.
Meleğe çok üzülüyorum, elimde değil.
Koskoca insanlar benim.
Öyle ama kız bitti baksana.
Ben de en başından demiştim. Bu Burak güvenilmez, aklı bir karış havadadır diye.
Ben demiştim deyip kenara çekilmek ne kolay değil mi?
Ne demek istiyorsun sen Bennu?
Ben demiştim, kendi düşen ağlamaz diyorsun. Yazık değil mi benim kardeşime?
Öyle bir şey demediğimi sen de biliyorsun. Elimden geleni yaptım ben. Sorumlusu ben miyim yani? Hem babanı bul, kardeşine sahip çık diyen sen değil miydin?
Aa, şimdi suçlu ben oldum öyle mi? Ben burada kardeşimin nasıl acı çektiğini anlatıyorum, içim parçalanıyor diyorum. Sen destek olacağına beni suçluyorsun. Bravo Kerem. Anlayışın için çok teşekkür ederim.
Bennu.
Nerede Allah'ın cezası? Ahu nerede? Yukarıda mı?
Asıl sen neredeydin bu saate kadar?
Gani'yi evden kovmuş anne. Olacak şey mi bu? Yetti artık. Yetti.
Ahu kapıyı çarpıp gitti.
Ne demek gitti? Nereye gider bu saatte ya?
Evinde, ailenin başında olmazsan karının da nereye gittiğini bilemezsin tabii.
Allah kahretsin.
Aklını başına topla Ali Kemal. Bıktık artık senin arkanı toplamaktan. Yapıyorsun, ediyorsun, başımıza sarıyorsun. Adam ol, adam. Babanın yüreği kaldırmıyor artık. Çık.
Anne.
Esir hayatı yaşıyorum evde Oya. Bıktım valla.
Böyle kapıyı çekip çıkabilmişsin ama yine iyi. Kocan bir şey demedi mi?
Evde değil ki. Kim bilir nerede. Nasıl bir evlilik bu? Nasıl bir koca anlamadım ki.
Evlilikte olur böyle şeyler.
Evlenene kadarmış. Ağzımdan girdi, burnumdan çıktı, kandırdı beni. Şimdi de yüzüme bakmıyor.
Bu sefer değişik bir şey yaptım. Bak süper oldu.
Ben çok içtim galiba.
Aa, iç. Moralin düzelir kızım.
Yeşil zeytin kaldı mı içeride?
Dolapta olacaktı. Kızım, evliliğin sonunu göremiyorsan önlemini alacaksın. Biraz birikim yapıyorsun değil mi? Kenara at bir şeyler. Ne olur ne olmaz.
Sen onları tanısan. Çok işlerini biliyorlar. Her kuruşun hesabını tutuyorlar.
Güzelmiş bunlar.
Bir yüzümü yıkayayım, sıcak bastı.
Yıka şekerim. Banyo orada ikinci kapı.
Beynimi yedi karı ya.
İdare et be güzelim ha.
Boşa kürek sallıyoruz. Bu evlilik yürümez. Bak buraya yazıyorum. Senin o evliyalarından da bize zınık düşmez. Boşuna heveslenme.
Evliyalarından işlemez ama bu kız işler.
Nasıl yani?
Her türlü. Ahu iyi parça bakma sen. Genç diri.
İnanmıyorum sana ya. Ne çabuk plan değiştiriyorsun.
Yap planı koy kenara. Kızım, her zaman B planın olacak hayatta. Hadi şerefe.